Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere önemli bir fırsat hakkında bilgilendirmek istiyorum. Çoğunuzun bana sorduğu şeyler işte oyun sektöründe iş bulmakta zorlanıyoruz. İşte oyun sektörünün geleceği ne olacak? Ee, oyun projelerimizi nasıl paraya çeviririz? Yani en nihayetinde e, oyun projeleri yapmanın temel amacı bundan para kazanmak. Size e, oyunları nasıl yapabileceğiniz kadar bunları nasıl paraya çevireceğinizle veyahut da yapmak için parayı nereden bulacağınızla ilgili de videolar çekiyorum biliyorsunuz. Bugün bu konuyla ilgili e, güzel bir video izleyeceksiniz. Bu sponsorlu bir video arkadaşlar. Sponsorumuz Yandex Games. Yandex Games browser oyunlarını sizin için paraya çeviren bir platform. E, detaylıca bahsedeceğiz. Browser oyunları e, bir beş altı sene öncesine kadar çok popülerdi arkadaşlar. Herkes oynuyordu. Sonra işte telefonların herkesin cebine girmesi ve efendim belirli bir kitlenin bilgisayardan uzaklaşması veyahut da ne bileyim kısıtlı saatler boyunca bilgisayarda vakit geçirmesine ötürü browser oyunlarına ilgi azaldı arkadaşlar. Ama Yandex Games sadece browser oyunlarına olan ilgiyi artırmakla kalmadı. Aynı zamanda sizler için de önemli bir fırsat ortaya çıkardı arkadaşlar. Bakın Yandex Games'in web sitesine girdiğiniz zaman şu şekilde bir şey görüyorsunuz. Burada bir sürü oyunlar var arkadaşlar ve en önemlisi siz de kendi oyununuzu buraya ekleyebiliyorsunuz. Onun detayına geçmeden önce ve Yandex Games hakkında bazı rakamlar vermeden önce size bunun bu platformun gelir modelinden bahsetmek istiyorum. Şimdi rastgele bir oyuna girelim arkadaşlar. Oyunlardan bazıları doğrudan yükleniyor. Bazıları için bir ufak başka bir yükleme de gerekebiliyor. Şimdi bakın burada çıkan bütün reklamlardan arkadaşlar oyunları oynanan insanlar pay alıyorlar. Yani burada siz platforma, platformun S D K'sını kendi build'ınıza yükleyip oyunu platforma yüklediğiniz zaman buradaki reklamlardan para kazanıyorsunuz. Mesela bu oyunun sahibi kişi ben bu reklamı izlediğim zaman mesela bir para kazandı. Ve ilk başta dikkat ettiyseniz şu sağ üst köşede arkadaşlar reklamları kaldır diye bir kısım var. Hatta girelim tekrardan oraya. Bakın şöyle bir oyuna gireyim mesela tekrardan. Şu reklamları devre dışı bıraka tıkladığımız zaman şöyle bir satın alma kısmı geliyor. Burada Yandex'in Yandex Games platformunun bir de kendine özel bir uygulama içi satın alma kısmı var ve oyununuzda satın alan şeyler, satın alınan şeylerden siz de para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela ben diyelim ki işte şu şu neyse bu artık bundan yirmi tane satın aldığım zaman yirmi dört saatliğine reklamları devre dışı bırakabiliyorum. Yani bunun yedi yüz elli tanesi altmış yedi, altmış yedi lira yaklaşık arkadaşlar. altmış altı buçuk lira veya iki yüz dokuz tanesi yirmi lira bile değil. Yani bugün bir döner iki yüz lira arkadaşlar. yirmi lira falan çok önemli bir para değil ama e, düşünün sizin oyununuz binlerce, on binlerce kişinin önüne düşüp e, birçok kişi bunları satın aldığı zaman e, büyük bir yekün oluşuyor. Birazdan rakamlardan bahsedeceğim. Gerçekten e, çok ciddi bir e, oyuncu kitlesi ve çok ciddi bir retention süresi var arkadaşlar Yandex Games'te. Ama önemli olan şu, bakın. Yandex Games niye önemli veyahut da Yandex Games neden sizin için daha başka platformlardan daha önemli bir fırsat ve aynı zamanda benim bu sponsorluğu kabul etmemin sebeplerinden bir tanesi, onu söyleyeyim. Şimdi şunu diyebilirsin. Tolga, mobil platformlarda da uygulama içi satın alma var. Orada da reklam izleme var. O zaman yani neden bir Apple'da, bir Google'da yayınlamak yerine burada yayınlayalım? Arkadaşlar birincisi burada yayınlamak ücretsiz. Apple'da yayınlamak istersen Apple Developer programa girmek zorundasın. Onda yıllık ücreti var biliyorsunuz. Google Play'de de efendime söyleyeyim ilk defa girerken yirmi beş dolar ücret vermeniz gerekiyor. Ve ondan sonra Google'da artık prosedürleri zorlaştırıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz kısa süre önce belirli bir miktarda test yapılmasını zorunlu kıldı ve şu an Apple gibi o da kendi belirli standartlarını getiriyor. Öte yandan Yandex Games'e giriş daha kolay arkadaşlar, ücretsiz. Ve de olay şu. Şimdi browser tabanlı oyunlar olduğu için arkadaşlar bir browser'ın gösterebileceği, görüntüleyebileceği, çevirebileceği oyunların kapasitesi diğer bütün platformlara göre daha mütevazi arkadaşlar. Onun için burada büyük firmaların çok büyük para çeviren, çok büyük ciro çeviren, çok büyük ekipli firmaların size göre daha büyük şeyler oluşturması, daha büyük, daha e, görsel olarak daha gerçekçi e, prodüksiyonlar oluşturması daha zor. Çünkü e, platformun kapasitesi kısıtlı. Yani normal bir browser e, bir e, native mobil aplikasyona göre, bir P C oyununa göre e, daha kısıtlı bir platform. Daha düşük F P S çevirebiliyorsun ve ekran kartının bütün özelliklerine erişimin yok. O nedenle e, indie'ler için ve küçük stüdyolar için gerçekten çok avantajlı bir kısım. Onun da ötesinde mobil platforma arkadaşlar kendi oyununuzu koyduğunuz zaman bunu kendiniz pazarlamak zorundasınız. Ama Yandex müşteriyi getiriyor arkadaşlar size. Birazdan rakamları göreceksiniz. Gerçekten burada e, Milyonlarca, on milyonlarca kullanıcı her gün aktif zaten. Ve yani siz e, bu platforma e, rekabet iyice kızışmadan, bu ağzına kadar böyle millet tamamen uyanıp da e, burası e, yüz binlerce firma dolmadan girdiğiniz zaman e, belirli bir oyuncu kitlesine ulaşacaksınız arkadaşlar. Şu an bütün mobil platformlar işte moda tabirle satüre olmuş vaziyette. E, herkes oradaki potansiyeli gördü ve kaliteli kalitesiz bir sürü insanlar oraya doldular e, ve artık e, mobil platformda öne çıkmanın maliyetleri artıyor arkadaşlar. Yani bir hyper casual sektörünün neden battığını araştırın. E, yani bu öne çıkmak için gerekli, e, tanıtmak için, pazarlama için gerekli e, maliyetler artık hyper casual türünden gelen oyunları karşılamamaya başladı arkadaşlar. Ama bakın bu şu anda e, Yandex Games platformu çok çok avantajlı arkadaşlar. Burada şu anda burası satüre olmamış vaziyette, burası geliştiriciye doymamış vaziyette. Burada hala daha güzel oyunların öne çıkabileceği, iş yapabileceği bir durum var gerçekten arkadaşlar. Yani ben de kısa süre içinde buraya bazı oyunlarımı çıkaracağım. Onun dışında işte Yandex Games gördüğünüz gibi şu şekilde pek çok içerik türlerine, pek çok türden oyunla ev sahipliği yapıyor arkadaşlar. Ve de bunların detaylı istatistiklerini sunuyor. Şimdi gelelim nasıl şeye, bu Yandex platformuna nasıl girebileceğimize. Bakın en altta geliştiriciler için diye bir tane bir bölüm var arkadaşlar. Buraya girdiğiniz zaman, şu daha fazla bilgiye bastığınız zaman şu sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfada e, hem arkadaşlar şurada Türkçemiz var mı acaba? Evet, Türkçemiz de varmış. E, bakın bu sayfada hem e, rakamları göreceksiniz hem de kendi oyununuzla başvurabileceksiniz arkadaşlar. Yani mesela Discord sunucumuzda yaklaşık iki bin beş yüz kişi var ve itch nokta i o'da veya kendi web sitelerinde çok güzel H T M L oyunları, web tabanlı, WebGL tabanlı oyunları var arkadaşlar. E, fakat yani itch nokta i o'ya bir oyun koyduğun zaman itch nokta i o'nun senin oyununu öne çıkarmak gibi bir olayı yok. Host yapıyor oyununu sadece. Sen kendin e, onu e, pazarlama sorumluluğu gene sende. Yandex bunu senin yerine yapıyor arkadaşlar. Bakın şuradaki rakamları inceleyelim. Ee, şu anda yirmi binden fazla oyun yayında diyor arkadaşlar. Ve e, yirmi bin ilk başta kulağa yüksek gelse de arkadaşlar bunu e, kategori sayısına böldüğünüz zaman hala daha bu platformda e, günlük oyuncu sayısına oranladığınızda hala daha güzel fırsatlar mevcut.
Şimdi arkadaşlar bakın burada güzel rakamlar göreceksiniz. Şu anda dört binden fazla geliştirici e, bu platformda para kazanıyor arkadaşlar. Kimisi az kazanıyor, kimisi çok kazanıyor ama yaptığınız e, oyunun kalitesiyle orantılı olarak kazancınız da değişecek. Yani şu değil bak, Yandex Games sihirli bir değnek değil. Burası işte efendim gel para dağıtıyorlar millete, öyle bir şey değil. Güzel oyun yapma sorumluluğu gene sizde arkadaşlar. Yani Yandex Games veya hiçbir platform size oyununuzu atar atmaz sizi zengin etmeyi falan taahhüt etmiyor arkadaşlar. Bu bir pazarlama platformu, bir pazar yeri. Kendi ürününüzün kalitesi oranında buradan faydalanacaksınız. Ama burada e, overall'da böyle toplamda baktığınızda güzel bir potansiyel var. Bakın aylık otuz milyondan fazla kullanıcı Yandex Games oynuyor arkadaşlar. Ve bu e, giderek yükseliyor. Size söyleyeyim. Gerçekten bu platformda bir potansiyel var. Ve günlük ortalama oyun süresi elli dakikanın üstünde arkadaşlar. Yani bu gerçekten olay bir süre. Yani kendi kullanıcılarının e, ortalama elli dakikadan fazla süreyi bu platformda geçirtiyorlar arkadaşlar insanlara ve e, yani bir müşteri bir dükkanda ne kadar uzun süre kalırsa o dükkanda bir şeylere para harcama ihtimali o kadar artar. Yani dükkan müşteri dolu arkadaşlar, tamam mı? Size de buraya da e, ya burayı bir e, pasaj olarak düşün veya bir A V M olarak düşün. Pasaj deyince yaşım belli olur. Bizim çocukluğumuzdaydı öyle şeyler. Bir A V M olarak düşünün ve bu A V M'de ve veyahut da e, ya evet, bu A V M'de size bedava bir dükkan veriyor. Günlük otuz milyon kişinin gezdiği bir A V M burası. Ve kardeşim sen vitrinini süsleyeceksin, püsleyeceksin. Milleti içeri almaya çalışacaksın yani, uğraşacaksın. Yani sorumluluk sende ama sana günlük otuz milyon kişinin gezdiği, her kişinin, her girenin aşağı yukarı elli dakika ortalama kaldığı bir A V M'de bedavaya sana dükkan veriyorlar kardeşim. Bu, bu, bunu e, sil süpür çiçek gibi yap işte böyle. Şimdi arkadaşlar sadece size bu yeri vermiyorlar. Aynı zamanda detaylı istatistik de veriyor. Burada hepsini göstermiyor arkadaşlar. Ee, ama oynayanların işte yaş ortalamaları, demografileri, ülkeleri ve pek çok işte hangi ne tür cihazdan, hangi platformdan bağlandıkları gibi pek çok veriler veriyorlar arkadaşlar. Ve yani siz buna bakarak e, oyunlarınızın kitlelerini veyahut da e, sattığınız, satamadığınız malları ona göre organize edebiliyorsunuz. Şimdi burada oyunu yayınlamak istediğiniz zaman şurada oyunumu yayınlayın diye bir tane düğme var. Ona bastığınız zaman arkadaşlar burada bu platformda adınız, soyadınızı, şirketinizin adını, e, projenizin linkini ve e-mail adresinizi veriyorsunuz. Sonra hangi platformlardan size ulaşılmasını isterseniz onu işaretleyip buraya bilgilerinizi yazıyorsunuz. Mesela WhatsApp'tan ulaşın. Nedir benim numaram? Artı doksan bilmem ne bilmem ne diye buraya yazıyorsunuz. En sonunda da Şuraya bir tık atmanız gerekiyor arkadaşlar. İngilizce, yani bunu Türkçe'ye çevirmişler ama bu niye İngilizce bilmiyorum. Özetle diyor ki Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman Yandex L L C'ye, şu adresteki Yandex L L C'ye şu işte gizlilik sözleşmesi kapsamındaki koşullarda verilerimi işleme ve benle iletişim kurma izni veriyorum diyor İngilizce. Buna tıklıyorsunuz. Sen de basınca size arkadaşlar burada linkini verdiğiniz projeyi kısa sürede inceliyorlar ve de arkadaşlar size bir geri dönüş yapıyorlar. Olumlu veya olumsuz. Şimdi arkadaşlar Yandex Games bir fırsat. Henüz e, geliştiriciye doymamış bir platform, para da veren bir platform ve e, nerede şurada geliştiricilere kazandığı parayı da gösteriyordu ama o burada değil mi? Bakın bir tane şurada kitimiz var. E, Yandex'te işbirliği kiti. Ben şu e, burada bir de videomuz olacaktı. Şu videomuzu açayım ben, entegrasyon videosunu. Onun üstüne konuşalım. Burada başka rakamlar da var. Şimdi arkadaşlar başlatamadık. Başlatmaya muvaffak olamadık videomuzu. Evet. Şimdi bakın. Ee, burada birazdan kaç para kazandırdığını da gösterecek. Bunun üstüne konuşalım. Burada dört beş tane küçük kriteri girip publish yaptıktan sonra oyununuzu yayınlıyorsunuz. Ve de e, yayınladıktan sonra size detaylı istatistikler veriyorlar arkadaşlar. E, burada e, meşhur bazı oyunların e, Yandex'e e, uygulaması da, uyarlaması da var. E, ama onun dışında e, kendin e, böyle indie olarak başka platformlarda, bakın burada önemli bir rakam var. Bir saniye azıcık geriye gelelim. E, veyahut da başka platformlarda e, çok başarılı olmayan oyunların üreticilerinin e, oyunları da var. Bakın iki bin yirmi üçte geliştiricilere otuz milyon dolardan fazla kazandırdılar arkadaşlar Yandex Games ve iki bin yirmi dörtte bunun daha fazla olacağı kesin. Ee, bunun bazı sebepleri de var arkadaşlar. Yani hem marketin büyümesi hem de e, bu e, Rusya-Türkiye bölgesindeki gelişmelerden dolayı e, bazı alanlarda, bazı yerlerde Yandex'in rakipsiz kalmasından ötürü e, böyle bir şey var. Biliyorsunuz Yandex yani bir Rus şirketi. E, az önce gördüğünüz Moskova adresi vardı. Şimdi e, Yandex'in bulunduğu bölgelerin bazılarında Yandex'ten başka hiçbir platform kalmadı arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Google ve Apple çekildiler e, ve Yandex'ten başka, yani ufak tefek rakipleri olmakla birlikte Yandex boyuna yakın e, bir rakip yok arkadaşlar. Ve bu bölgelerde sadece, sadece demeyelim ama en başta gelen e, oyun sağlayıcısı Yandex Games arkadaşlar. Ve yani e, Rusya bölgesinde ve onun etrafında işte Rusya-Çin bölgesinde, Ne bileyim işte Türkiye Cumhuriyetlerde e, Yandex Games platformunun bir alternatifi yok arkadaşlar. Yani şu anda Yandex Games'in e, size e, bu kısa süre içinde toplamda toplam market büyüklüğünün otuz milyonu çok çok geçmesi kaçınılmaz. O nedenle siz de payınızı almaya bakın derim arkadaşlar. Ee, yani e, ha, şurada da bir şeyden bahsedeceğiz. Ee, yani e, Google ve Apple platformlarında rekabet çok fazla arkadaşlar. Çünkü çok fazla geliştiricinin e, arka bahçesi, yani ana vatanları e, bunların e, merkezleri. Ama yani e, burada Yandex Games'te o şekilde değil, anlattığımız sebeplerden dolayı. Arkadaşlar Yandex Games'e Unity ile veya Godot'la, tabi sadece bunlarla değil, başka yani H T M L beş veren, WebGL veren bütün motorlarla çıktı verebilirsiniz arkadaşlar. H T M L uzantılı olması gerekiyor. WebAssembly kullanması gerekiyor oyununuzun. Ya WebAssembly kullanmak zorunda da değil aslında ama yani donanım hızlandırması kullanacaksanız, çağdaş kartlardan yararlanacaksınız, WebAssembly gerekiyor. Onun dışında Paper iki D falan gibi motorlarla JavaScript tabanlı da yapabilirsiniz ama yani bu devirde Unity varken onlarla uğraşılmaz diye düşünüyorum ama siz bilirsiniz arkadaşlar. Velhasıl arkadaşlar, eğer ki şeyde Google veya Apple platformlarını tercih ediyorsanız dahi bunu bir ek gelir kapısı olarak düşünebilirsiniz. Yani bu çok çok sık karşılaşamayacağınız bir fırsat arkadaşlar Yandex Games. Ve burada gerçekten büyük ve giderek de büyüyen bir takım sebeplerden dolayı, jeopolitik gelişmelerden dolayı ve marketin büyümesinden dolayı burada pastanın çok büyüyeceği de aşikar. Bence buradaki pasta, yani pastanın dilimleri kullanıcı başı, geliştirici başı iyice küçülmeden buraya bir bakın derim arkadaşlar. Yani siz bilirsiniz. Burada rekabet koşulları daha ılıman ve de yani burası yeni fırsatlara gebe. Yani browser gaming'i mezarından diriltmişler ve buraya arkadaşlar müşterileri de doldurmuşlar. Buradan gerisi artık sizde arkadaşlar. Yani oyun sektörümüzün bu içinde bulunduğu durumda, ne bileyim işte pazarımızın, marketimizin içinde bulunduğu durumda ülkemize hem yurt dışından gelir, yurt içinden de yurt dışından da gelir. Hem de yani sizlere ikinci, üçüncü, beşinci yani ilave bir gelir kapısı arkadaşlar. Bu konuyu bir düşünün derim. Yandex Games gerçekten mantıklı. Ben bu platformu tercih edeceğim. Burada oyunlar yayınlayacağım. Mutlaka siz de yayınlayın derim ama siz bilirsiniz.